Merhaba arkadaşlar. Bugün ee, ilk videomu izleyeceğiz. Hadi başlayalım. Bundan önceki videoyu izlemeyi unutmayın.
Ben Ömer ve
Koronavirüs olmuşum arkadaşlar.
bugün hmm, piyano oynayacağız. Bakalım
Arkadaşlar bu arada oradaki Maya falan oyunların hepsi e, kardeşimin kardeşim oynuyordu. İkimiz birlikte oynuyorduk. Devam edelim.
nasıl skorum olacak.
Yani arkadaşlar, heh, tamam. Roblox videosu bile gelebilir arkadaşlar yakında. Bakalım nasıl oynayacağım. Piyano çekiyormuşum eskiden.
Anne ben de kiraz yiyeceğim.
Ya Allah'ım ya.
Biraz bekle, şov yapın ama.
Ya arkadaşlar görüyor musunuz? Video çekerken diyor ki anne ben de kiraz yiyeceğim diyormuşum eskiden. Annemin de sesi geliyor, hiç umurumda değil.
Biraz bir ben
Zehra'nın da geliyor.
Şu an otuz üç skor, otuz yedi.
biraz ben yiyorum. Sen kırmızı mı istiyorsun yoksa
Ya bir yandan da yiyor ağzını şapırtarak ya. Canım çekti, oruçluyum şimdi. Neyse, iki yıl önceki videom bu arkadaşlar.
Bak videodayım.
ben hangisini
Ya susun videodayım diyor. Allah'ım ya. Kendisi anne falan diyor diyorum. Susun videodayım diyorum. <laughs> Neyse.
istiyorsan? Mor, mor mu kırmızı mı?
Bekle.
Duyuyor musunuz arkadaşlar Zehra'nın sesini? Mor mu kırmızı mı?
Ne? Ne?
<laughs> Ya çok tatlıymış Zehra eskiden.
Ne dedi Ömer?
Ne dedin, Ö ne dedin Ömer diyor arkadaşlar.
Geliyorum, geliyorum.
Ömer ne dedin? <laughs>
Bunu mu istersin yoksa bunu mu istersin?
Zehra şu an video çekiyorum. Susar mısın?
Heh, bunu çek. Merhaba arkadaşlar, ben Zehra.
Ya ya yerim seni ya. Çok tatlı Zehra eskiden.
Ömer, ben de yapmak istiyorum ya.
Olmaz.
Kaybediyor muyum?
Evet, hemen kaybedersin.
Arkadaşlar Zehra burada üç dört yaşında.
Ben bile zor yapıyorum.
üç dört yaşında arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Zehra. Bugün ben kiraz yiyorum.
Ya <laughs> üç dört yaşında arkadaşlar Zehra burada, çok tatlı. Aynen, kız sesini biraz ya, çok sesi var. Eski bene sesleniyorum. Neyse arkadaşlar, sizi fazla sıkmamak için biraz ileri alıyorum. Buraya kadar gelmişim. Sonra sonsuz tuşlar falan. Ee, böyle biraz ileri alayım arkadaşlar. Böyle bini, aa, bine gelmişim. Şimdi arkadaşlar denesem ee, en fazla Yani üç yüz falan. Neyse arkadaşlar, e, bu piyano videosu bu kadardı. Piyano. Şimdi arkadaşlar diğeri de bu buradan. Nerede? Arkadaşlar videoyu açıp geliyorum. Arkadaşlar bunun kısaca üstünden geçeyim. Ahmet'le burada yapıyoruz. Facecam'le ama işte ses gelmiyor e, burada. O yüzden direkt bunu geçiyorum arkadaşlar.
Ömer Yiğit size
Arkadaşlar burada benim e, bebeklikten arkadaşım Nisa çekiyor burada. E, Zula oynarken beni.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi Ömer Yiğit Yiğit size video oyunları sunacak.
Ya
Ömer sen de merhaba değil.
Arkadaşlar e, merhaba. Bu- Yanımda Nisa var bugün.
Susar mısın? Her gün diyorsun onu zaten.
Ama yine varsın yanımda.
Ay biz burada kalıyoruz canım benim. Hadi şimdi Ömer Yiğit size çok güzel bir video oyunu sunacak. Böyle bir kare yüz falan var burada.
Nisa.
Minecraft, Minecraft, Minecraft.
arkadaşlar şimdi oyundayken ki halime geçiyorum. Oyunu Zula.
Ama
Şu anda Zula çekebilirim aslında.
bilmiyorum. Ömer Yiğit şu anda uçuyor. Dönüyor, dönüyor.
Heh, giriyorum arkadaşlar şimdi.
Var. İki elli.
Girdim. Eskiden çok kötü oynuyormuşum böyle oyunları arkadaşlar.
Ha, şimdi arkadaşlar burası çok kalabalık. İşte korkmaya başladım. Zombiler var şurada.
Bıçağıma bakın arkadaşlar ya. Baksanıza. En güçsüz bıçak, ilk bıçak.
Arkadaşlar bizi öldürmüşler. Şimdi bıçaklayacak şey.
Arkadaşlar bu böyle.
Bıçaklayabilirse tamam.
İşte arkadaşlar böyle.
İçim bir hoş o.
Görüşürüz arkadaşlar ve bay bay. Bu kadardı videom.